Alperen sessiz ol, Alperen sessiz ol.
Nereye kayboldunuz? Bul şunları hadi.
Hayır, öleceğiz burada, öleceğiz. Bizi kimse buradan kurtaramaz.
Ali abi, Ali abi kurtar bizi.
Ha? Bu Efekan'ın sesi. Ben içeriye giriyorum bebek Tepegöz. İçeriye giriyorum. Geldim kardeşim. Geldim.
Ali ne yapıyor kanka?
Efekan geldim kardeşim. Kurtaracağım seni.
Ali dur kanka, tek başına yapamazsın kanka, yapma lütfen. Yapma Ali, gitme Ali.
Gidiyorum bebek Tepegöz. Efekan'ı oradan kurtarmam lazım.
Ali dur kanka, dur kanka.
Efekan geldim kardeşim. Geldim kardeşim. Kimse benim kardeşime zarar veremez. Kimse. Hı, bu evi başınıza yıkacağım. Başınıza. Açın lan kapıyı. Bırakın kardeşimi. Efekan geldim kardeşim.
Ha, sen de nereden çıktın?
Efekan'la Alperen'i mi arıyorsun? Gel, gel de al o zaman.
Artık sona geldiniz. Yaptıklarınızın bedelini çok ağır şekilde ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz.
Bu Ali'nin sesi mi?
Ali abim geldi, Ali abim geldi.
Ali kaç kanka kaç, gelme boşuna, seni de öldürecekler.
Arkadaşlar Ali abimin onları yenmesi için çabuk herkes videoyu beğensin. Çabuk çabuk hadi arkadaşlar, hadi bir de abone olsun çabuk.
Şimdi size söylüyorum. Ya kardeşlerimi bırakın ya da sonunuz kötü olacak.
Yapma ya, gel de olsun bakalım.
Senden mi korkacağız örümcek kafalı?
İyi o zaman siz bilirsiniz. Benden günah gitti.
Sen çok konuştun, al bakalım sana.
Hı? Al sana.
Aşkım yüzüm, ben sana şimdi gösteririm. Al bakalım.
Hı? Gelin gelin hepiniz gelin hepiniz. Gelin bakalım gelin al sana.
Aşkım sen geride kal. Bu örümcek kafayı ben hallederim. Aşkım gel.
Geldim aşkım geldim, gel bakalım buraya.
İkinizi de mahvedeceğim ikiniz de. Gelin bakalım gelin bakalım gel gel.
Sen artık çok oldun, al sana, al sana.
Hı, hı. Ulan ben sizi şimdi.
Yerinde dur be, yerinde dur, nereye gitti bu, ne oynak bir şey çıktın sen, dur yerinde.
Yazık ne oldu yoruldunuz mu şimdiden daha yeni başlıyorduk. Sen bakma bana öyle bakma bakma. Hı, al sana.
Aşkım göremiyorum, saldır şuna, saldır şuna.
Ben sana şimdi gösteririm, al sana. Nereye kaçtın yine, nereye kaçtın? Gel buraya, gel buraya. Atacağım bunları kafana şimdi, al sana.
Şimdiden ağlamaya başladınız bakıyorum. Gelin bakalım gelin. Hı. Şuradan da kaçalım hop. Burada değilim buradayım. Gel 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 buradayım.
Nereye gitti aşkım, hiçbir şey göremiyorum.
Şu an tam karşımızda, onun işini bitireceğiz.
Efekan, Alperen neredesiniz çıkın.
Efekan, Ali bizi çağırıyor, Ali bizi çağırıyor.
Çıkalım mı? Ama çok tehlikeli.
Ne bileyim oğlum, Ali çağırıyor işte, belki yenmişsin onları.
Sen bir daha Efekan'la Alperen'i asla göremeyeceksin, asla.
Gel çabuk buraya. Aşkım yürü, yakalayalım şunu, kaçıyor.
Efekan, Alperen neredesiniz çıkmamız lazım. Hı, eyvah geliyorlar Efekan, Alperen çıkın çabuk çıkın.
Korkak, saklanıyor musun şimdi?
Alperen çık çık çık. Ali abi bizi çağırıyor, çabuk çabuk. Hadi buradan gidelim çabuk.
Aa hayatım bak burada kimler varmış. Gelin bakalım buraya. <laughs> Ali gel, sana bir sürprizim var.
Efekan, Alperen bırak lan kardeşimi bırak kardeşimi.
Ne oldu şimdi, ne yapacaksın?
Ali abi kurtar bizi.
Ali sen çık deyince biz çıktık oğlum, niye çık dedin bize?
Şimdi ne yapacaksın Ali ha?
Sizi uyarıyorum onlara bir zarar gelirse sizi mahvederim mahvederim anlaşıldı mı?
Et de görelim Bakalım.
Arkadaşlar Efekan'la Alperen'i kurtarmam için çabuk herkes bana destek olsun. Çabuk yorumlarda örümcek Ali yazsın, kalp atsın, hadi hadi.
Sana kimse destek olamaz Ali, kimse.
Hadi arkadaşlar, yapabiliriz. Ali abi bunu yenebilir. Hadi arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz.
Yeter artık yeter, siz çok oldunuz. Al sana hı, hı, al sana.
Yine kör etti bizi bu, yine kör etti, çıkmıyor.
Geldim kardeşim geldim, gelin bakalım buraya gelin. Bebek Tepegöz arabayı hazırla.
Hepinizin işini bitireceğim, hepinizin. Gelin buraya. Çıkmıyor, çıkmıyor.
Kurtardım sizi, gidiyoruz kardeşlerim gidiyoruz. Bebek Tepegöz araba hazır mı? Çabuk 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 hadi.
Kaçıyorlar aşkım, kaçıyorlar kaçıyorlar. Kurtuldum, çabuk çabuk hadi yakalayalım şunları.
İkimizi birden asla yenemez, asla.
Kanka koşun, hadi koşun, atlayın, hadi geliyorlar.
Çabuk çabuk siz arabaya atlayın, çabuk çabuk. Onlar benim peşime takılacak, çabuk çabuk atlayın basın hadi Bebek Tepegöz bas.
İşte orada kaçıyor. Önce örümcek kafanın işini bitirelim. Çabuk yakala şunu.
Ah zavallılar, siz beni biraz zor yakalarsınız. Gelin bakalım hadi gelin gelin, yakalayın bakalım görelim sizi hadi.
Diğerlerini bırak, şu Ali'nin peşine gidelim, onu mahvedeceğim mahvedeceğim onu.
Gelin bakalım gelin, işte tam da istediğim buydu. Arkadaşlar basın basın, benim peşindeler, basın siz basın hop.
Örümcek Ali korkunç dişçi ailesini peşine takmıştı. Efekan'la Alperen'i de onların elinden kurtarmıştı. Bakalım Örümcek Adam Ali onları yenebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ali'ye destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Heh, nereye kaçtı bu şimdi? Nereye kaçtı?
Aşkım işte burada gidiyor. Bankaya doğru gidiyor, bankaya doğru gidiyor.
Bebek Tepegöz dön kanka dön, bizim eve doğru git. Biz de süper kahraman kıyafetlerimizi giyelim. Ali abi destek olalım çabuk.
Beyler kaçın kaçın ama bana yardıma gelin.
İşte şimdi yakaladık seni. Bizden hızlı tırmanamazsın.
Hı, nerede bunlar? Atlattım galiba, atlattım galiba.
Çabuk hayatım. Gel gel, buradan tırmanacağız. Çabuk çabuk, hızlı ol. Ali, nereye kaçacaksın ha? Nereye kaçacaksın? İşte yakaladık seni.
Yakaladınız mı? Hani yakalamışsınız oğlum? Ben hala buradayım. <laughs> Görüşürüz hadi.
Bak yine kör etti, gel buraya gel buraya.
Ben de geleceğim, siz gelin. Tabii yakalayabiliyorsunuz. Hop ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Anca böyle kaçarsın. Bize hiçbir şey yapamazsın ha? Anca böyle kör edersin bizi.
Geldim hayatım, geldim hayatım, geldim.
Ha, geldiniz mi? Siz geldiyseniz ben kaçayım o zaman, görüşürüz. Üzülmeyin ya, belki bir ara yakalarsınız beni.
Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın?
Seni yakaladığımı sen yok edeceğiz, bunu biliyorsun değil mi?
Aynen biliyorum, beni yakaladığınız an yok edeceksiniz biliyorum ama işte yakalayamıyorsunuz ki, sorun orada. Yakalayabilseniz mi sorun yok zaten ama işte biraz zor o.
Bize bizimle dalga geçiyor ya.
Saldır aşkım şuna, saldır.
Kanka benim bu kıyafet biraz sıktı. Başka bedeni var mı? Bebek Tepegöz saçmalamayı kes ya. Sanki mağazadan kıyafet alıyorsun. Ne yapayım kanka, sıktı biraz ya, Allah
Oğlum ben kendimi çok güçlü hissediyorum lan. Yürü şu dişleri de öyle bir yürü.
Hadi hadi yürüyün gidelim, Ali abimi bulalım. Neredeler acaba? Beyler hadi yürüyün bulalım şu Ali abimi çabuk çabuk, hadi hadi hızlı hızlı gelin benimle, gelin gelin. Ali abi neredesin, Ali abi neredesin ya? Nereye gitmiş olabilir acaba bu? Nereye gitmiş olabilir beyler hadi. Şuradan mı gitsek acaba? Of of nerede bulacağız şimdi kocaman şehirde ya? Ali abi! Ali abi bizi duyuyor musun? Beyler oğlum siz çok yavaş geliyorsunuz, ben uçarak gideceğim bak şimdi ya. Alperen nerede? Alperen sen de uçabiliyor musun?
Kanka benimki sadece kostüm oğlum, bir işe yaramıyor.
Benimki de kostüm kanka, kendimi hiç güçlü hissetmiyorum ben. Of of tamam neyse bekleyin siz burada, ben uçarak Ali abimi bulacağım, sonra size haber veririm tamam mı? Siz de takılın etrafta artık, bulursanız bana haber verin, hadi görüşürüz.
Korkak herif bak hala kaçıyor bizden ya hala. Gelsene erkek gibi dövüşsene bizimle gel.
Az kaldı az dövüşeceğim. Gelin bakalım. Gelin hadi dövüşeceğim sizinle. Gel gel gel.
Ha, gökdelenin tepesine çıkıyor. Sen şimdi görürsün. Biz de tırmanabiliyoruz ki. Aşkım tırman şuraya çabuk tırman. Gel bakalım buraya gel gel.
Ha, bizimkiler nerede kaldı? Bunları nasıl oyalayacağım ben şimdi? Hayır geliyorlar peşimden de geliyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Hı. Neyse şuraya tırmanalım bakalım önce. Hı. Bunların ikisini ben asla yenemem tek başıma. Bizimkilerin acilen gelmesi lazım. Hı. Neyse şuraya tırmanalım hızlıca. Hı. İşte çıktım sayılır.
Geliyoruz örümcek kafalı, geliyoruz geliyoruz, bekle sen bekle, az kaldı.
Aha gördüm onu. O da daha yeni çıkıyor. Bekle bakalım bekle. Yukarıda seninle görüşeceğiz. Nereye? Aşağıda inemeyeceksin ki. Aşağıda inemeyeceksin.
Hı. Hı. İşte çıktım. Hı. Geldi bunlar. Aha, bunlar da geldiler.
İşte geldik. Gel bakalım buraya. Ha, bu sefer tuttum seni.
Hı. Hı. Senin kolların o kadar uzun muydu? Hı. Bırak lan beni bırak.
Asla bırakmam. Sonun geldi.
Anca kaçarsın bizden işte böyle ama yakaladık mı işini bitiririz.
Efekan nerede kaldınız? Hayır bırakın lan beni. Bırakın beni.
Bırakacağız ama önce şu böcek ilacını bir yapalım sana, gel bakalım buraya.
Yapma. Hayır yapma yapma. Hayır hayır. Hı. Aa.
İşte şimdi seni bırakacağız.
Ama bu gökdelenden aşağı bırakacağız. Biraz yüksek ama umarım korkmazsın.
Aşkım bayıldı galiba. Bırakayım mı?
Dur hayatım, bana ver onu.
Gerisi sende o zaman. Bıraktım valla.
Bizden kaçabileceğini sanıyordun ha sen zavallı örümcek.
Demek ki sonun böyle olacakmış. Kıyamam, kardeşini kurtardı ama kendisi artık yok.
Zavallı örümcek uçmayı çok seviyordu. Hadi o zaman onu bir uçuralım.
Bu şeref sana ait hayatım, hadi.
O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Gel bakalım zavallı. Hadi uçma vaktin geldi.
Görüşürüz örümcek, görüşürüz.
Seni hiç özlemeyeceğiz ama olsun. Hadi görüşürüz. <laughs>
Düştü mü, düştü mü?
Yok hayatım, daha düşmedi. Bina biraz yüksek ya. Buradan oraya taksi tutsak 200 TL yazar.
200 TL mi az yazarmış?
O zaman 2000 yazsın.
Artık çok mutluyum. Hadi gel şu efekanları yakalayalım şimdi de.
Aynen öyle. Ne de olsa Örümcek Ali'den kurtulduk.
Hı? Hayır Ali abi! Ali abi hayır! Yakaladım seni! Yetiştim Ali abi yetiştim! Gel Ali abi gel gel gel, kurtardım seni Ali abi, kurtardım. Ali abi! Ali abi! Ali abi uyan Ali abi! Ali abi iyi misin? Ali abi uyan! Ali abi iyi misin Ali abi? İyi misin Ali abi? Hayır Ali abi iyi misin? Lütfen bir şey de. Ali abi aç gözünü Ali abi! Ali abi! Ali abi kime diyorum? Aç gözünü. Ali abi! Ali abi beni duyuyor musun? Ali abi uyan! Ali abi uyan diyorum sana. Uyan diyorum Ali abi!
Hı? Efekan? Kardeşim! Kardeşim geldin.
Son anda tuttum seni Ali abi. Tuttum son anda.
Kardeşim nerede kaldın? Nerede kaldın?
Ali abi seni anca bulabildim. Anca bulabildim.
Çok güçlüler. Onları yenemedim tek başıma.
Merak etme Ali abi. Bizimkiler de geliyor. Şimdi onların icabına bakacağız.
Yürü kardeşim o zaman. Gidelim. Onların icabına bakalım. Hadi.
Arda ailesine bulaşmayacaktınız. Bulaşmayacaktınız. Geliyoruz. Geliyoruz.
Hı? İşte oradalar kardeşim. İşte oradalar. İşte başlıyoruz. Gelin bakalım buraya. Gelin.
Artık bizim karşımızda kimse duramaz hayatım. Kimse ha? O da ne?
Karşınızda kimse duramaz mı? Biz varız işte. Gelin bakalım buraya. Gelin. Artık sonunuz geldi. Al sana. Al sana.
Hı, hı, al sana. Al sana. Al sana. Beni öldürecektiniz ha? Beni öldürecektiniz.
Aa, tamam durun durun. Aa, çok güçlüler, hiçbir şey yapamıyorum. Pes ediyorum tamam.
Tamam dur. Siz kazandınız. Siz.
İşte bu kadar.
Bunların ikisini polise teslim etmenin zamanı geldi Ali abi. Ulan Alperen kanka görmüyor musun lan? Ben de uçabiliyormuşum. Bu kanka uçuyormuş oğlum.
Ne sandın oğlum? Bak bak ben de uçuyorum. Ben de uçuyorum. Aa bizimkiler burada.
Şimdi silahlarınızı bırakın çabuk.
Yoksa size daha beterini yapacağız, anlaşıldı mı?
Ah tamam bırakıyoruz bırakıyoruz pes ediyoruz.
İşte bu kadar.
Yürü kardeşim götürelim şunları. Geçin şöyle. Kenara geçin şöyle. Kenara geçin. Kenara geçin. Ters bir hareket yapmayın yoksa kötü olur. Geçin şöyle kenara.
Efekan, Ali kanka bize bakın. Biz de uçabiliyoruz kanka. Bak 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 neler yapıyoruz kanka, neler yapıyoruz.
Geldik geldik. Çekilin kenara. Çekilin kötü dişçi ailesi.
Ha, beyler.
Kanka bunlar niye dövmüyoruz? Pes ettiler kanka. Savaş bitti, siz daha yeni geliyorsunuz.
Pes mi ettiler? Ulan ben daha güçlerimi daha yeni öğrendim.
Hayatım arkaları dönük şimdi.
Biz bitti demeden bu savaş bitmez. Gelin bakalım buraya gelin.
Efekan, Ali hayır.
Kanka dikkat edin.
Hı? Hı?
Hayır.
He, kanka ne yaptınız? Ne yaptınız? Aşağı düştüler.
Demek ki sonunuz böyle olacakmış.
Yapacak bir şey yok. Biz onları uyarmıştık.
Ha, hayır. Ah.
Benim canım acıdı.
Efekan olmasaydı aynısını ben yaşıyordum.
Uf, bayağı da yüksekti ya.
Neyse böylelikle bu korkunç dişçi ailesinden de kurtulmuş olduk.
Hak ettikleri buydu ama ya, buydu.
Arkadaşlar sizce bunlar bunu hak etti mi? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, süper çocukları beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet ya, videoyu beğenin de ben sürekli süper kahraman olayım lütfen arkadaşlar ya. Süper kahraman olmak çok büyük güzel bir şey ya.
Beyler yürüyün yürüyün, gidelim buradan gidelim.
Evet birazdan burası karışır.
Yaklaşmayın yaklaşmayın, gelmeyin buraya gelmeyin.
Arkadaşlar kimseyi almayın buraya, kimseyi almayın, yaklaşmayın yaklaşmayın.
Ne olmuş burada? Aa, bunlar dişçiler değil mi?
Bu adam benim ağzımdaki bütün dişleri çekmişti.
Ben tanıyorum bunları, manyak bunlar, manyak.
Allah şükürler olsun, biri bizi bunlardan kurtarmış.
Kerem komiser, bunların kanında değişik bir mutant bir şey tespit ettim. Yaklaşmayın, çok tehlikeli olabilir.
Uzun zamandır bunların peşindeydik zaten. Tanıyorum bunları. Mutant aile bunlar. Şunlara bak, sonları gelmiş. Acaba kim yaptı?
Kurtulduk onlardan, kurtulduk. Yaşasın, yaşasın. Dişçiye gitmekten korkuyordum ben. Dişçiye gitmekten korkuyordum ben. Yaklaşmayın ya, yaklaşmayın ya. Kanlarında mutantlık varmış, yaklaşmayın ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar dağılalım buradan, dağılalım. Arkadaşlar hadi dağılalım buradan. Bırakın da işimizi yapalım arkadaşlar. Bırakın da işimizi yapalım.
Benim ağzım bunların yüzünden böyle kaldı. Bunların yüzünden.
Arkadaşlar yapmayın, dağılalım arkadaşlar.
Oh olmuş onlara, oh olmuş. Ağzım onların yüzünden böyle kaldı. Oh, kim yaptı ellerini sağlık. Oh.
Ekip arabası gelsin de şunlara bir otopsi yapalım.
Dişçi ailesi buraya kadarmış. Beyler buradaki işimiz de bitti. O zaman süper çocuklar buradan gidebilir artık. Hadi beyler, parkın orada buluşuruz o zaman, yürüyün. En son gelen herkese dondurma alır.
Beni yenmenizin imkanı yok oğlum, imkanı yok. Şuna bak nasıl uçuyorum, nasıl. <laughs>
Ben yeneceğim lan hepinizi, ben yeneceğim de. Park neredeydi kanka? Benim yollara kaçırdım. İlk defa böyle uçarak gidiyorum bir yere de. Park neredeydi kanka? Park nerede? Hayır, yenileceğim ya. Park nerede? Park nerede? Hop Ali abi de gelmiş. Hayır hayır, ben kazanacağım. Ben hop. Çekilin bakalım, çekilin çekilin. Ben geldim beyler. Ben kazandım, ilk ben geldim, ilk ben geldim. En son Efekan geldi bana. Efekan hepimize dondurma alacaksın kanka.
Bebek de yalan söyleme, ilk ben geldim, ben kazandım oğlum, ben kazandım.
Tamam oğlum, en son gelen dondurma alacaktı zaten.
Ya ben de geldim, bana ne ya? Hayır kanka, en son sen geldin işte. Ali senden önce ayak bastı oraya. Tamam be tamam, iyi be iyi, alırız dondurma. İstediğiniz dondurma olsun, Allah Allah. Ama gördün mü kanka, kalkandan nasıl uçuyorum ama, kalkandan nasıl uçuyorum ama gördün mü?
Keşke savaşta da yardım etseydiniz bize.
Aynen, en son geldiniz.
Kanka vallahi sizi aradık ama biz daha yeni uçmayı öğrendik ki.
Evet kanka, ayakta sadece biraz karnımız acıktı bizim zaten. Gittik biraz yemek yedik. Ondan sonra uçmayı falan öğrenelim derken zaten 5-6 kere düştüm ben, biliyor musun kanka? Dizim bizim acıdı biraz, acıdı biraz kanka.
Aynen, ben de birkaç kere düştüm ama sonradan öğrendik işte.
İyi bari, güzel öğrenmişsin ama güzel uçuyorsun ha bebek de göz.
Sağ ol kankam benim. Gelmek istiyorsan kalkanı verebilirim ha. Çok güzel uçuyor bak, çok güzel uçuyor.
Tamam tamam, bir ara denerim, bir ara denerim.
<laughs> Şunlara bak ya, neler diyorlar.
Kanka hazır süper kahraman olmuşken okula gidip Baldi, Godzilla, Tinky falan dövsek mi ya? Canım çekti bak kanka.
Evet kanka, lütfen lütfen, o Tinky'yi o kadar dövmek istiyorum ki okulda hep beni dövüyordu.
İyi de oğlum, okullar kapalı, nereden bulacağız onları?
Evet onlar çoktan tatile gitmiştir.
Oğlum biz de gidelim, uçarak hani gidemiyoruz mu? Tatile gideriz, onları da orada bir güzel döveriz, sonra tatil yaparız.
Hadi kanka, hepiniz istiyorsanız benim kalkan olsun, hep beraber benim kalkanla Gidelim olur mu?
Tamam tamam, hadi yürüyün, bir şeyler yapalım artık. Arkadaşlar şimdilik o zaman videonun sonuna geldik. Biz çocuklarla bir yere gidiyoruz.
Dişçi ailesini yenmemizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoları çok az like geliyor. O kadar süper kahraman oldum. Uçuyorum ben ya, uçuyorum ben ya. Biraz like atın ya, like atın ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten bebek tepe göz haklı.
Bu videoya o zaman tam 5000 like gelsin.
He? Gelir mi ki?
Gelir gelir, kare kafa ailesi atar. Arkadaşlar o zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.